Manuel tedavi adı üzerinde elle yapılan bir tedavidir. Elle vücuttaki kas iskelet ve sinir sistemindeki ağrıların tedavisini sağlamaktayız. Bunlar çünkü çoğunlukla omurgadan kaynaklanır. Bel, boyun ve sırt ağrıları oluşturur. Burada omurgada 33 tane omur vardır ve birbiri üzerinde bunlar dizilerek ve birbiri üzerinde kayarak hareket ederler. Bu hareket işte yaptığımız yanlış hareketlerle, egzersiz yapmamakla ya da geçirdiğimiz bir kazayla ağrılı hale gelebilir ya da yaşla beraber kireçlenmelerle. İşte bunlar için zaman zaman insanların çok doğal bir tedavi olan manuel tedaviye ihtiyaçları olur. Çünkü olay çok ilerlemeden bunu yapabilirsek manuel tedavi çok etkili olur. Hasta bize erken başvurursa daha büyük sakatlıklara yol açmaz. Manuel tedavi sırasında çünkü hem hastayı tedavi ederiz hem de daha sonra nasıl koruyacağını ona öğretebiliriz. Kendisi neler yapacağını, hangi egzersizleri yapacağını, günlük hayatta vücudunu nasıl kullanacağını öğretirsek sakatlık riski azalır. Manuel tedavide yaptığımız problemli noktayı bularak orayı açmaktır. Yani o kilitlenmiş yeri açmak, oradan yansıyan ağrıyı azaltmak, o bölgeden mesela boyundaki ağrı nasıl kola vurursa ya da sırttaki ağrı ön tarafa vurabilirse, beldeki ağrı bacağa vurursa bunları olayın kökünü tedavi ederek manuel olarak elle bu oradan giden ağrıları kontrol altına almaktır.